Merhaba arkadaşlar, bir kripto kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda yatırımlı ve yatırımsız kripto kazandıran içerikler paylaşmaktayım. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler, bol kazançlar.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere yeni bir airdrop'tan bahsetmiş olacağım arkadaşlar. Gerçekten e, ileriye dönük projelerin çıkartmış olduğu kriptolara yönelmeyi tercih ediyorum. Bu tarz airdroplar yüzde yüz yatırımsız ve ücretsiz bir şekilde katılıp kazanç sağlama imkanına sahibiz. Yapmamız gerekenler zaten belli başlı görevlerimiz var. Bizler bu görevleri eksiksiz bir şekilde tamamladığımızda ise arkadaşlar bu tarz airdroplardan kazanç sağlama imkanına sahibiz. Şimdi airdrop'umuza geçmeden güncel airdrop'umuz var arkadaşlar. Bir borsa airdrop'udur. Kayıtta on dolar getirmiş olduğunuz her referansa da on dolar kazanabileceğiniz güzel bir airdrop arkadaşlar. Bu airdrop'a da burada kanalımdaki mevcut videodan da ulaşabilirsiniz. Şimdi adım adım airdrop'umuza geçiş yapalım. Videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum airdrop linkinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Airdrop'umuzun toplamda beş yüz bin adet havuzu var arkadaşlar. Burada yapay zeka kriptosudur. A I coin'dir arkadaşlar. Gerçekten de dediğim gibi bu tarz e, ücretsiz ve yatırımsız projelere girmekte fayda var. Çoğu borsa e, yapmış olduğu airdropları düşündüğümüzde işlem hacimleri olsun, yatırım şartları olsun gerçekten çok büyük işlem hacmi ve yatırım şartı istiyor. Tabii bunu karşılayabilecek durumumuz o kadar şu anda yok arkadaşlar. Çoğu arkadaşımızın bu şekilde yatırımları yüksek miktardaki yatırım ve işlem hacimlerini karşılayacak durumları yok. Şimdi buradaki havuz nasıldır arkadaşlar? Onlardan bahsedeyim. Bir referans etkinliği var. Referans etkinliğine zaten dediğim gibi çok e, referans yapabilecek kişiler katılabilir. Ona belki giremeyebiliriz ama ikinci ve üçüncü etkinliğe katılma şansımız yani yüzde yüz ücretsiz, yani dediğim gibi yüzde yüz şansımıza kalmış bir etkinlik arkadaşlar. Toplamda üç bin kişiye dağıtılacak. bin kişiye iki yüz adet arkadaşlar. İlk bin kişiye iki yüz adet. İkinci iki bin kişiye de ise arkadaşlar rastgele seçilmiş iki bin kişiye ise arkadaşlar yüz adet kripto verilecek. Şimdi şöyle bir ufak matematiksel bir hesap yaparsak arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz kripto örnek veriyorum on sentten veyahut da on sentten listelendi. Liste fiyatından söylüyorum arkadaşlar. Tabii ön satış fiyatları da bunlar. Buradan listelendi. Sizlere on adet yüz adet verdi. yüz adeti ne yapar arkadaşlar? on dolar yapar. Bu kriptomuz bir anda yani borsa listelenmesine geçtiğinde ise arkadaşlar bu kriptomuz bir anda bir dolar, bir buçuk dolar veyahut da iki dolara geldiğinde ise arkadaşlar sizlerin kazancı yüz dolar, iki yüz dolar olma şansı var. Bu airdrop'un amacı zaten bu şekildedir arkadaşlar. Dediğim gibi kriptonun geleceği önemlidir. Yapacağı güzel bir atılım önemlidir. Tabii bu tarz yapay zeka kriptoları da gerçekten ciddi bir kazanç sağlama imkanına sahip. Buradan ChatGPT'nin kriptosunu kendimiz gözlemledik zaten. yedi sekiz dolarları gördü arkadaşlar. Bu da güzel bir paraydı. Yani Bu tarz airdroplar ciddi paralar kazandırma şansı var. Şimdi airdrop'umuzun belli başlı görevleri var. Bunları da dediğim gibi her videomda elimden geldiği kadar sizlerle bahsetmiş oluyorum. Sosyal medya görevleri var, Twitter görevi var, Telegram ve Discord görevleri var. Arkadaşlar bu görevlerden asla ve asla airdrop tarihi bitip kazananlar listesi açıklandığında eğer ki sizler kazananlar listesindeyseniz takibinden çıkmayın. Çünkü ne, e, ödeme gününde takip tekrardan kontrol edip ona göre ödemeler yapılıyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi airdrop'unuz gelir ve ondan sonra buradaki takiplerden çıkabilirsiniz de. Tabii her seferinde söylüyorum. Sosyal medyalarından mutlaka takip edin arkadaşlar. Bazı kriptoların dediğim gibi sosyal medyadaki yeni airdropları olduğunda buradan da haberdar olmuş olursunuz. Şimdi dediğim gibi videomuzun adım adım sonuna doğru yaklaşıyoruz. Burada çoğu arkadaşımızın yapmış olduğu bir hata var arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmış olayım. Cüzdan adresi istiyor arkadaşlar. Bu tarz claim'lar, claim'ların yüzde yüzü arkadaşlar sizlerden cüzdan adresi ister. Ya Ethereum'dur, ya Matic'tir, ya B S C cüzdan adresinizi ister. Bunlar arkadaşlar MetaMask, Trust Wallet, SafePal gibi cüzdanlarınızın adresi olması gerekiyor. Herhangi bir şekilde tutup sizler borsa cüzdanını verirseniz kazanmış olsanız bile sizlere hiçbir şekilde ödeme yapılmaz arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Dediğim gibi buraya mutlaka ve mutlaka Trust Wallet, MetaMask'taki Ethereum istiyorsa Ethereum cüzdan adresiniz, B S C yani cüzdan adresi B N B cüzdan adresinizi vermeniz gerekiyor. Şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken haberdar olabilirsiniz. Yorumlar bölümümüzde de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.